Yerli üretim adına bugün çok önemli bir anlaşma imzalandı ve bunun duyurusunu gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz ilk olarak?
AirTies ve Karel'le bizim daha önce başka e, konularda işbirliğimiz vardı. E, ancak biliyorsunuz Tivibu platformuyla biz birkaç yıldır ses getiren bir oyuncu olduk televizyon dünyasında. Ve artık Tivibu bizim e, ana servis alanlarımızdan birisi haline geldi. Tabii artan bir talep var. Bunu karşılamakta da e, zaman zaman güçlük çekiyoruz. Uzak doğulu e, tedarikçilere sipariş veriyorsunuz, altı ayı bulabiliyor. Şimdi yerli üretimle AirTies ve Karel işbirliğiyle bunları çok daha kısa sürelerde temin edebilecek duruma geldik. Üstelik mevcut kutularımızdan teknik olarak da daha e, üst düzeyde e, özelliklere sahip bir kutu. E, yerli üretimin gücünü göstermesi açısından önemli. Toplantı sırasında da bahsettim. Ya Ankara Sincan'da organize sanayi bölgesinde bizim set üstü kutularımız üretiliyor olacak. E, yerli mühendislerin geliştirdiği, tasarımını yaptığı ve yine oradaki e, kardeşlerimizin üreteceği e, set üstü kutuları bizler de evimize misafir etmiş olacağız. Tivibu'nun zengin dünyasını e, bizlerle buluşturacak.
Uzun soluklu bir işbirliğinin ilk adımı olarak lanse edildi. E, tüketicileri e, önümüzdeki süreçte neler bekliyor? E, ikinci olarak da e, ürünler ne zaman tüketicilerle buluşmaya başlayacak?
Aslında iki bin on dördün ortasından itibaren e, Ankara'da üretilecek set üstü kutuların dağıtımını yapmaya başlayacağız. AirTies ve Karel işbirliğiyle. E, iki bin on dört için e, alacağımız set üstü kutuların yarıdan fazlası yerli üretim olacak. Yapacağımız tüm alımlar, sadece AirTies'ten yapacağımız alımlar değil. E, bizi sevindiren nokta burada AirTies'in ve Karel'in mühendisleriyle birlikte çalışacak ekibimiz, e, Tivibu'da düşündüğümüz, hayal ettiğimiz özellikleri e, çok daha hızlı gerçekleştirmemize de imkan verecek. E, bu bakımdan da tüketiciler açısından önemli. E, tabii daha uzun vadeli baktığımız zaman da istihdama katkısı, ekonomiye katkısı e, ayrı ama bu e, tedarik sürelerindeki kısaltma, kısaltmanın da bize ekonomik anlamda katkısı olacak mutlaka.
Yerli üretim adına bugün çok önemli bir işbirliğini e, duyurusu gerçekleşti. Bu konudaki e, görüşlerinizi rica edebilir miyiz?
Ee, tabii. Ee, biz Karel'le ortak bir e, çalışmayla üretimi artık Türkiye'ye taşıyoruz. Ee, biliyorsunuzdur Türkiye'deki e, kablosuz ağ cihazları ve e, televizyon yayın cihazları e, da Türkiye'de de lider bir konumdayız ve aynı zamanda da yurt dışında artık bizim cironun yüzde altmışı yurt dışından geliyor.
Burada Türkiye'de üretimi yaparken yani hem e, yani cari açık gibi ekonomik e, şeyleri e, etkiliyor ama aynı zamanda da son kullanıcılara çok daha hızlı bir şekilde servis e, verebileceğiz. Bunu e, T T NET e, T V bu üzerinden yapıyoruz tabii. E, ihtiyaçları, ne gibi ihtiyaçları olunca e, yani bir iki hafta içinde teslimat e, süreleri e, ve aynı zamanda yeni özellikler geliştirirken fabrika yakın olduğu için onları çok daha hızlı bir e, halde yapabiliyoruz. Yani o geliştirme e, döngesi çok daha hızlı e, e, hızlı çalışmış oluyor.
E, şimdi e, bu noktada e, Türkiye'de üretilecek ve tamamen yüzde yüz Türk e, ürünü olacak aslında bir teknolojik üründen de bahsediyoruz. E, bu konuda e, dış ülkelerle ihracat konusunda e, öngörüleriniz neler? Bu konuda hedeflerinizi rica edebilir miyiz acaba?
Ee, tabii. Ee, yani bu aslında çok ileri bir teknoloji bu. Ee, yani dünyada ilklerden e, diyebiliriz. Bu da e, televizyon yayınını genel açık internet üzerinden e, verebilme cihazları ve evin içinde de kablosuz ağ üzerinden farklı televizyonlara yayın yapma imkanını e, bu ürünler sunuyor. E, tabii ilk müşterimiz e, T T NET olacak. Ama şu anda mesela e, Avrupa'da e, e, France Telecom'un e, e, bir en büyük müşterilerimizden birisi. E, onlar bu ürün, aynı ürünü daha eski jenerasyonunu şimdi kullanıyorlar. Bu yeni e, Türkiye'de üreteceğimiz jenerasyonu da onlara da sunacağız tabii. E, aynı zamanda şeyde İtalya'da e, Sky e, firması, dev e, uydu firmalardan birisi. İngiltere'de e, B Sky B, e, dünyanın üçüncü uydu operatörü. E, İsviçre'de e, Swisscom gibi e, müşterilerimize hep, hepsine bu ürünleri ve teknolojileri sunacağız.
Bugün yerli üretim adına çok önemli bir işbirliğinin lansmanı gerçekleşti. Öncelikle bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, evet doğru. Bugün e, Türkiye'nin üç tane e, konusunda lider firması e, bir işbirliğini e, sizlerle paylaştı. E, bu tabii bir başlangıç e, ama e, Türkiye'de Ar-Ge'si yapılan, Türkiye'de üretilen bir ürünün hem Türk tüketicileriyle hem de tüm dünyaya e, dağıtılacak olmasıyla önümüzdeki yıllarda e, Türkiye ekonomisine ciddi kazanımlar e, sağlamasını bekliyoruz.
Karel olarak çok farklı profillerde üretimler gerçekleştiriyorsunuz. Aslında bu da Yeni bir üretim kolu olacak belki de sizler için. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, çok doğru bir tespit. Aslında e, ben bundan çok bahsetmemiştim ama e, doğru, bizim e, çok farklı profillerde elektronik üretim yapabilen bir tesisimiz var. E, mühendislik e, desteği sağlamış olduğumuz sayesinde e, bu farklı profillerdeki üretimleri gerçekleştirebiliyoruz ki bunların içinde aslında en zoru e, askeri ürünlerdir. E, askeri elektronik e, en zor e, üretimlerdir. E, en kolayı ise e, daha basit olan e, beyaz eşya e, kartlarının üretimidir. E, ama tabii burada adetler e, ön plana çıkıyor. Biz beyaz eşyada yılda yaklaşık e, beş altı milyon adet kart üretirken e, askeri üretimde binlerle sayılan e, adetlerde üretiyoruz. E, bugün AirTies'la birlikte e, başlattığımız işbirliğindeki ürün ise bizim kendi ürünlerimize, üretim profili açısından kendi ürünlerimize e, biraz daha benziyor. Yani e, P B X'lere, switch'lere biraz daha benziyor. E, profil olarak o gruba giren e, bir ürün. E, bu ürünün üretimi için de yeni bir e, hat oluşturup e, orada gerçekleştireceğiz.
E, ürünler tüketici, son tüketiciyle buluşmaya ne zaman başlayacak? Bir de e, şöyle bir sorumuz daha olacak. Ürünlerin e, Orta Doğu, Fransa, hatta İtalya'da e, satışına dair de e, bilgiler aldık. Yani geniş platformda dağıtımı gerçekleştirilecek bir ürün. E, peki tüketiciyle ne zaman buluşacak? Bunun bir tarihi belli oldu mu?
E, şu anda e, biz e, üretim tarafındaki mühendislik çalışmalarını yürütüyoruz. E, ürün hemen hemen hazır gibi. E, Nisan ayı başından itibaren de üretimlere başlamayı planlıyoruz. E, sanıyorum e, ilk tüketiciyle buluşması e, ilk yarı içinde gerçekleşecektir. Yani Mayıs-Haziran aylarında e, gerçekleşecektir. Yurt dışında da e, sevkiyatları e, olacak AirTies'ın. E, o gruplar içinde e, üretimler yapacağız. Ama sanıyorum o ikinci yarıda başlayacaktır.